Ben Woody. Ve ben Pinto. Atomi'nin ürün konsepti Mastiş. Mastiş, kitle ve prestij ürününün bir araya getirilmesinden gelir. Atomi, mutlak kalitede, mutlak fiyatlı ürünler sunar. Network, pazarlama yoluyla müşterilerimiz ve iş ortaklarımız için başarılı bir hayat yaşamaları için yani kendi işini kurmak isteyenler için ve bundan nasıl para kazanabileceğinizi merak edenler için şimdi lütfen bize odaklanın ve boynunuzu çevirin. Atomi kazanç planını açıklamaya başlayalım mı? Haydi, Haydi başlayalım. başlayalım. Atomi üye kaydı. Ürün satın almak veya Atomi işini başlatmak mı istiyorsunuz? Atomi ürünlerini satın almak isteyen ve Atomi işini kurmak isteyen kişiler referans yoluyla online üyeliğe katılabilirler. Herhangi bir üyelik ücreti ödemeden referansınız olan sponsorunuz adına kayıt olacaksınız. Evet. Ve diğer kişileri altınıza kaydedebilirsiniz. Size bağlı grubunuz insanları hem sol hem de sağdan kaydettiğinizde oluşturulur. Üyemiz olursanız iki büyük avantaj elde edersiniz. Birincisi mükemmel kalitede ürünleri düşük bir fiyata satın almaya başlayabilirsiniz. Örneğin Hemohim. Dört farklı fiyatlandırma sistemi var. Yani dörtlü set satın alırsanız her bir ürünün fiyatı daha düşük olacaktır. Tüm Atomi ürünlerinin kümülatif PV'leri vardır. Yani atom ürünlerini satın alırsanız her üründen kazanılan PV bir ömür boyu birikmiş olacaktır. PV puan değeri demek. Üyelerimizin komisyon ödeme koşullarını belirlemek için kullanılır. Ancak üyeliğinizi kaybettiğinizde tüm PV'lerinizin gitmiş olacağı unutulmamalıdır. Fakat üzülmeyin. Çünkü bir yıl içinde sadece bir diş fırçası alsanız bile üyeliğinizi sürdürebilirsiniz. Ve başka bir avantajı da komisyon alabilmenizdir. Kişisel satın alımınızda kazandığınız PV, kişisel PV olarak adlandırılır. Kollarınız arasında daha düşük PV'ye sahip olana daha küçük puanlık kol denir kişisel PV'nize ve grup PV'nize göre üyeliğiniz sınıflandırılır. Ve bu sınıf bir komisyon karşılığında ne kadar alacağınızı belirler. Satın alma PV'lerinizin 10.000'den başlayarak biriktiğini unutmayın. Hadi üyeliğin nasıl sınıflandırıldığını görelim. giderek sınıflandırması. Resimde gördüğünüz gibi atomi üyeleri 5 farklı üyelik sınıfına ayrılır. Kişisel PV'niz eksik olsa bile önceki ay daha küçük kol puanınızla bir temsilci olabilirsiniz. Böylece üyeden temsilci temsilciden bayi, bayiden özel distribütöre terfi edebilirsiniz. Lütfen bayi sınıfınızı kontrol edin ve komisyon gereksinimlerini karşılayıp karşılamadığınızı görün. Şimdi bir göz atalım. Genel komisyonumuz, master bonusumuz, master promosyonu ve eğitim komisyonumuz bulunmaktadır. Yurt dışında atomi işi yapan üyeler için her ülkeye uygulanan farklı standartlar için lütfen web sitemizi kontrol edin. Genel komisyonlar. Teşekkür ederiz. Üyelerimiz sayesinde reklam maliyetlerini müşterilerimize vereceğiz. Ayrıca lütfen genel komisyonu alıp alamayacağınızı kontrol edin. Size bağlı çok sayıda genel kullanıcı olduğunu düşünüyorsanız Genel komisyonlar günlük olarak skor hesabı ile kişisel PV'nize ve düşük kolunuzdaki PV'ye göre hesaplanır. Örneğin, bugünkü bayilik sınıfınız 1'lik olsun. Ve hem sol hem de sağ kollarda 300.000 PV'ye ulaşırsanız 15 puan kazanırsınız. Eğer 300 bin PV'ye ulaşamazsam ne olacak? O zaman herhangi bir puan almaya uygun değil miyim? Hayır öyle değil. Küçük kalınızda 300 bin PV'ye ulaştığınızda 8. dereceye çıkıp 5 puan alırsınız. Bu çok iyi. Yani 3 ay, 6 ay, 1 yıl zaman geçtikçe ne kadar çok tüketiciye sahip olursanız bayilik dereceniz o kadar yüksek olur. Şimdi bir bakalım. Günlük PV'lere bağlı olarak 8 üye, 7 satış temsilcisi, 6 özel satış temsilcisi, 5 bayi, 1 ile 4 arası özel bayi olarak adlandırılır. ...tek derece 1'dir. Ve alabileceğiniz maksimum puan 300 puandır. Bu puanlar parasal değer olarak hesaplanacak ve komisyon olarak ödenecektir. Peki komisyonumu ne zaman alabiliyorum? Toplanan tüm puanlar çarşamba gününden salı gününe kadar toplananlar bir sonraki salı günü hesaplara yatırılacaktır. Ekonomi işini genel merkez dışında farklı ülkelerde yapan üyeler için ödeme gününün her ülke için farklı olabileceğini lütfen unutmayın. Master bonusları. Atomi'de 7 master seviyesi bulunuyor. Master bonusları belirli bir kariyere ulaştığınızda ödenen komisyondur. Bu bonus 15 günde bir hesaplandığından her ay için iki şansın var. Mastership seviyesini sürdürmek için herhangi bir son tarih veya başka bir koşul yoktur. Atomi üyesi olduğunuz sürece istediğiniz zaman terfi edebilirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen web sitemizi ziyaret edin. Sonunda özel temsilci seviyesine ulaştığınızda ve ayın birinden 15'ine veya 16'sından ayın son gününe kadar her kolun grup PVC İki buçuk milyon PV'ye ulaşırsa Sales Master olursunuz. Sıkı çalışmanız asla boşa gitmez. Atomi'deki ilk Mastership kariyeri olan Sales Master en önemli Mastership kariyeridir. Çünkü Sales Master'ı sürdüren üyelere Auto Sales Master deniyor. Atomi'de başarılı olmak için ilk adım atılmış demektir. Şimdi Sales Master'ı daha iyi anladığınızı düşünüyorsanız... ...bir sonraki adım daha anlaşılır olacaktır. Bir kere Sales Master olduğunuzda... ...eğer her konunuzda ikişer Sales Master olursa... ...Diamond Master olursunuz. Eğer her iki kolunuzda ikişer Diamond Master olursa siz Sharon Rose Master olursunuz. Aynı şekilde bir Mastership kariyerine ulaşırsanız ve her kolunuzda aynı süre içerisinde aynı seviyeye ulaşan iki üye varsa siz kariyer atlarsınız. Oo, kolay görünüyor. Peki Master bonusu ne zaman alabilirim? Pekala. Mastership olduğunuz için Toplam satış PV'sinin %20'si Mastership kariyerinize göre eşit olarak dağıtılacaktır. Aylık kapanıştan sonraki 7. gün ödenecektir. Lütfen bunun ülkeden ülkeye değişebileceğini unutmayın. Lütfen kontrol ediniz. Ayrıca kariyer atladığınızda bir hediye aldığınızı da unutmamalısınız. Ship promosyonları ve teşvikler. Sales Master olursanız... Hediye olarak bir Hemohim set... Bir The Cilt Bakım Seti... Ve bir Evening Care Set kazanırsınız. Diamond Master olursanız... Bir tablet... Bir Hemohim set... Bir The Cilt Bakım Seti ve bir evinin set alırsınız. Sharon Rose Master olduğunuzda, iki seyahat bileti ve yaklaşık 2 bin dolar nakit para. Star Master olduğunuzda, dört seyahat bileti ve yaklaşık 10 bin dolar nakit para. Royal Master olduğunuzda, 10 gece 11 gün 4 seyahat bileti araç kiralama ücreti ve aylık içinde yaklaşık 2000 dolar olan bir kredi kartı ile yaklaşık 50 bin dolar nakit para. Chrome Master olduğunuzda 10 gece 11 günlük 4 seyahat bileti ve aylık içinde yaklaşık 5000 dolar olan bir kredi kartı ile yaklaşık 300 bin dolar nakit para ve lüks bir araba. Son olarak bir Imperial Master olursanız 10 gece 11 günlük 4 seyahat bileti, şoförü olan lüks bir araba, aylık içinde yaklaşık 10 bin dolar olan bir kredi kartı, kişisel asistanınızla birlikte büyük bir ofis ve yaklaşık 1 milyon dolar nakit para. Eğitim Merkezi Komisyonu şirket onaylı bir atomi eğitim merkezi açan üyeler, işi desteklemek ve diğer üyelere eğitmek için bu merkezin tüm üyelerinden ayda iki kez bir eğitim komisyonu ve satış PV'lerinin yüzde altısını almaya hak kazanırlar. Wow! Şu andan itibaren yapmanız gereken şey daha detaylı bilgiye ulaşmak için düzenli olarak atom seminerlerine katılmak ve atomiyi arkadaşlarınıza ve ailenize tanıtmak. Size gelecekte başarılar dileriz. Tekrar görüşmek üzere.